Medyanız, yazılı basın, gazeteniz, sosyal var.
Kendi sosyal medyamız var.
Paranız var mı?
Para yok, Amerika'da yok. Para da yok. Ya söyleyeyim sen söylemeden önce. <laughs>
Evet, bir lidersiniz ve bir partiniz var. Peki bu imkansızlıklarla, devlet bütçesiyle, devletten aldığı yardımla her yıl iktidarda olan AKP ile mücadeleyi nasıl yapacaksınız?
Biz
Sesinizi nasıl duyuracaksınız? Evet. Bakın Yeni Çağ TV'ye çağırıyoruz sizi. Bu akşam buradan mesajlarınızı veriyorsunuz. Ama şimdi önemli olan Türkiye'nin sizi tanıması, Türkiye'ye mesajlar ver.
doğru.
Medyanın %95'i iktidarın, %3-5 kaldı işte. O da ayakta kalmaya cezalarla, yaptırımlarla, yayın durdurmalarla zor, zor ayakta duran bir medya var, özgür medya var.
Var. Doğru.
Peki bu az önce çok güzel bir şey söylediniz. Yasama, yürütme, yargı hepsi tek kişide dediniz.
Tek işte. Problem zaten o.
Peki bu millet de bu sisteme oy veriyor. Nasıl değiştireceksiniz? Yani böyle elinizde bir sihirli değnek yok ki bunu değiştiresiniz.
Şimdi bakın.
Halka nasıl ulaşacaksınız? Mesajları nasıl vereceksiniz?
Elimizde olan imkanlar var. Olmayan imkanları var etmek de tabii ki aklımızın eseridir. Elbette ki var olan imkanları daha çok elde etmek ve onları kullanmak, araçları kullanıp millete gitmek için çabanın içerisindeyiz. Şimdi aslında buradan da bir çağrı yapmış olayım. Bu ülkede şu sistemden ve gidişattan, yönetimden rahatsız olan Türk milliyetçilerini, demokrasi yanlılarını, Cumhuriyet yanlılarını, vatanın birliğini, bayrağın birliğini isteyenler, bu anlamda fedakarca hayatlarını ortaya koyanlar bir araya gelip en azından seçimde işbirliği yapmak zorundalar. Bu işbirliği eğer gerçekleşirse, bak çok net söylüyorum, Milliyetçiler İttifakı, Demokrasi İttifakı diyebilirsiniz.
Yani Milliyetçiler İttifakı öyle bir isim.
Çünkü şu anda öyle bir talep var ki kamuoyunda.
Yani İYİ Parti, Zafer Partisi, Milli Yol Partisi,
Ve diğerleri, yani ben
mesela başka
Haydar Baş Bey'in oğlunun Bağımsız Türkiye Partisi olabilir, birkaç daha parti var.
Bağımsız Türkiye Partisi, Hüseyin Baş.
Yani onları şimdi sayabiliriz. Çünkü gerçekten şöyle bir
Yani sadece milliyetçilere mi çağrı yapıyorsunuz? Mesela Demokratlar var, Doğru Parti var, Rıfat Serdaroğlu mesela.
o da milliyetçi zaten. Yani ben Rıfat abi gayrimilliyetçi saymıyorum ki.
Hayır hayır sadece yani milliyetçi tanımı, ülkücü tanımı böyle yapsanız yine alınacak oy oranı biraz kaç?
<laughs> %30'a varır. %30'a varır ve bu oyun çoğu AK Parti'den gelecek oylar. MHP'den gelecek oylar.